Buradan 4 saat, 4,5 saat yanıma oturdu. Kazanmamız lazım. Kazarsak gruptan çıkacağız. Ne diyorsun dedi. Hocam hiç merak etme kazanacağız dedim. Gruptan çıkacağım. Ne diyorsun dedi ya. Evet hocam dedim ya. Hiç merak etme kazanacağız dedim. Gol var mı dedi. Var hocam dedi. Sen hiç merak etme. Tamam dedi. O zaman ben gidiyorum arkaya uyuyorum dedi. Tamam hocam hiç istemem. Neyse kazandık. Golü attım falan kazandık. Geldik. Kura çekimi var. Hocam yanıyor bizim kura. Bir tek Schalke var orada abi. Bir Schalke var yani. City, Barcelona, Real Madrid, <laughs> Bayern Münih. Herkes orada. Bir tek şey var. Aynen öyle. Tam idmana çıkıyoruz, beni çağırdı. Gel bakayım ne diyorsun dedi. Hocam Schalke'yi çekeceğiz dedim. Ne diyorsun dedi ya. <laughs> Hocam merak etme dedim, Schalke'yi çekeceğiz. Ciddi mi diyor. Bak dedi çekeceğiz dedi. Hocam dedim Schalke geliyor karışma dedi. Bütün herkes gitmiş, idman bitmiş. Ben de ağırlık çalışıyorum. Tamam mı? Lan ilk top bir çekti Galatasaray. Bak ilk toptu bismillah daha ısınamadık şeye. Bir çekti hocam Schalke. Benim elimde eldivenler, atlet matlet yukarı fırladım. Hoca nerede diyorum herkese. Kimse yok teyze. Hoca dedi içeride dedi. Yemek yiyor dedi. Bir açtım hocam. Ünal Aysal, Ali Dürüst, Abdurrahim abi hoca yemek yiyor. Hocam dedim Schalke çıktı dedim. Böyle yaptı. Ne olmuş? Schalke takım değil mi dedi ya. <laughs> Şimdi ne olmuş oğlum dedi. Schalke takım değil mi? Hadi dedi hadi. İndim hocam ben aşağı kedi gibi. Sonra yanıma geldi. Oğlum diyor başkanlarla yemek yiyoruz. Yenilirsek dedi şimdi. <laughs>